Schönen guten Tag, Rojbaş, buenos dias, kalimera. Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu anda evin biraz düzenini değiştirdim. Neden? Gerçekten yani Almanya'da hepimiz artık bu enerji fiyatlarından dolayı bazı değişikliklere gidiyoruz. Şimdi benim de evimde yapabildiğim nedir? Masamı aldım, pencerenin önüne koydum. Niye? Çünkü elektrik zamları <laughs> almış başını gidiyor. Elektrik fiyatları. Şimdi ben açacağım burada 2 tane 3 tane ışık, değil mi? Faturası sonra kim bilir ne kadar olacak. Diğer yandan bir de kaloriferler benim tam camların altında. Şimdi koltuklar kaloriferin önünde olduğu zaman ısıyı da engelleyecek odaya dağılmasını. O yüzden ben de gördüğünüz gibi kendi hanem için belli önlemleri almış bulunuyorum ama tabii Almanya'nın ekonomisinden bahsedeceğiz. Artan enerji fiyatları, dünyadaki enerji krizi Alman ekonomisini nasıl etkiliyor? Çok kötü etkiliyor. Bir defa direkt bunu söyleyebiliriz. Şimdi biliyorsunuz Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Japonya'dan sonra dünyanın en büyük dördüncü ekonomik gücüne sahip olan ülke. Buna rağmen, kusura bakmayın inşaat var dışarıda, bazen sesler gelebilir. Buna rağmen Almanya'da şu anda gerçekten ekonomik bir krize doğru gidiyoruz. İşte resesyona doğru gidiyoruz diyor bazı enstitüler. O yüzden bugünkü videoda bu resesyonun boyutlarını anlamaya çalışacağız. Üretimi durduran sektörlere bakacağız. Hangi şirketler, hangi branşlar neden üretimi durduruyor? İflas oranlarına bakacağız. Bir iflas dalgasıyla karşı karşıya mıyız acaba? Buna bakacağız ve sonrasında da hükümetin getirdiği kurtarma paketi ve buna getirilen eleştirilere bakacağız. Biliyorsunuz Perşembe günleri genellikle videolarda siyasi ya da ekonomik içerikler oluyor. Salı günleri bir sokak röportajı serimiz var. Pazar günleri de genellikle Almanya'daki yaşama dair videolar yapıyoruz. Şöyle bir algoritma var. Yani eğer siz beğenmezseniz ya da işte bir yorum falan gelmezse YouTube şey diyor, bu videonun içeriği izleyenleri çok ilgilendirmiyor diyor ve yeni izleyicilere göstermiyor. O yüzden abone değilseniz, olursanız beğenilerle, yorumlarla destek verirsiniz. Çok mutlu olurum diyorum ve hemen bulunduğumuz duruma bir bakalım istiyorum. Status quo nedir? İçinde olduğumuz durum ne? Şimdi Almanya ekonomisine baktığımızda iki önemli nokta var arkadaşlar. Birincisi, Almanya makroekonomisi ihracata dayalı. Bu çok gerçekten komplike ve başka bir videoda belki de ele alabileceğimiz bir konu. İhracat üzerinden büyüyen bir ekonomiyle karşı karşıyayız. Bu şu anlama geliyor. Almanya ekonomisi dış piyasaya çok bağlı. Global çapta olan bütün işte dalgalanmalar ya da krizler Almanya'yı çok vurabiliyor. Diğer yandan tabii ki şu anda içinde bulunduğumuz işte bütün dünyanın etkilendiği üçlü bir mix var. Enflasyon, işte artan enerji fiyatları ve Ukrayna'daki savaş. Ekonomi araştırmaları yapan enstitüler bu konuda ne diyor? Mesela işte resesyonla ilgili bazı açıklamalar var son haftalarda üst üste gelen. Resesyon işte ekonomik aktivitelerde durgunluk anlamına geliyor arkadaşlar. İşte ekonomi küçülüyor, maaşlar azalıyor, işsizlik artıyor. Hatta teknik olarak da deniliyor ki eğer gayri safi yurt içi hasıla üst üste iki çeyrek boyunca küçülürse teknik anlamda resesyona girmiş olur diyor. Ve bunu söyleyen enstitülerden birisi de Ekonomi Araştırmalar Enstitüsü İFO 12 Eylül'de bir basın bildirisi yayınladılar ve dediler ki 2022 ve 23 yılındaki Alman ekonomisi için yaptığımız ekonomik büyüme tahminini aşağıya çekiyoruz. Çünkü Almanya kış aylarında bir resesyona girecek. Bunun ilk işaretlerini görüyoruz dediler. Alman ekonomisinin şu anda %1.6 oranında küçülmeye başladığını ve 2023 yılında da bu küçülmenin devam edeceğini söylüyorlar. Biliyorsunuz enflasyon şu anda Almanya'da %7.9 Federal İstatistik Dairesi tarafından verilen bilgilere göre 2023'ün ilk çeyreğinde de %11'e çıkması bekleniyor. Şimdi gelelim bu durumdan etkilenen ve bu nedenle üretimi durduran sektörlere. Alman endüstrisinde baskın olan 4 tane branş var. Bunlar 1. Otomotiv, 2. Makine üretimi, 3. Kimya, 4. Elektro endüstrileri. Şimdi Ekonomi Bakanı diyor ki Almanya 3. çeyreğe çok zayıf girdi. Uzmanlar da diyor ki enerji fiyatları şu anda o kadar artıyor ki üretim yapmak mantıksız olmaya başladı. Bu yüzden Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği diyor ki işletmelerin %16'sı üretimi durdurdu. %16. Yani gerçekten çok büyük bir rakam bu. %20 olsa 5'te birinden bahsedeceğiz neredeyse. Üretimi yavaşlatma kararı almışlar, üretimi durdurma kararı almışlar ve özellikle bundan kimya sektörünün etkileneceğini söylüyorlar. Alman Sanayiciler Birliği Başkanı Siegfried Russwurm demiş ki aşırı oranda artan enerji fiyatları sanayide çok ağır sorunlara neden olacak ve bir anket yapmışlar, bundan bahsetmiş. Orta çaplı işletme ve üreticilerin, onlarla konuşmuşlar. Onların %90'ı demiş ki artan enerji ve ham madde fiyatları bizi çok zor duruma sokuyor. Hatta hayati kararlar almak zorunda kalabiliriz demişler. Şimdi %90'ı çok zor bir durumdan geçiyoruz diyorlar. Bakın sadece bir karşılaştırma olması açısından bu senenin Şubat ayında da buna benzer bir anket yapmışlar ve o zaman üreticilerin %23'ü bu durumda olduklarını söylemişler. Yani şu anda gerçekten hızlı bir artış var bunda. Tamam, Sanayiciler Birliği bunu söylüyor. Şimdi çelik endüstrisine bakalım. Bakın arkadaşlar, dünyanın en büyük çelik üreticisi ArcelorMittal diye bir şirket. Bunların Almanya'da fabrikaları var. Dünyanın en büyük çelik üreticisi Almanya'daki iki tane fabrikasını kapattı. Üretimi durdurdular. Bu ay yani Eylül ayında Bremen ve Hamburg'daki imalathanelerde üretim durdurulmuş. Ekim ayında da Duisburg ve Eisenhüttenstadt'taki imalathanelerde üretim duracak. İnanılmaz bir rakam bence. Bakın toplam 8500 çalışanı var. Bunların 3000'i kısa çalışma ödeneğinden faydalanmaya başlayacaklar. Şirketin CEO'su Rainer Blaschek demiş ki yükselen gaz ve elektrik fiyatları rekabet gücümüzü olumsuz yönde etkiliyor. Bunun yanı sıra Ekim ayından itibaren hükümet tarafından getirilen gaz vergisiyle de daha zor bir duruma gireceğiz.
Sadece birkaç ay içerisinde elektrik ve gaz fiyatları 10 kat arttı. Bizim gibi %25'i ithalata bağlı bir sektörde bunlar altından kalkılabilecek masraflar değil. Enerji fiyatlarının en kısa zamanda dizginlenmesi için hükümetin adım atmasını bekliyoruz demiş. Şimdi bambaşka bir branşa bakalım. Fırınlar. Şimdi biliyorsunuz Brot, ekmek Almanya'da çok önemli. Hatta Alman mutfağının, ki böyle bir mutfakları varsa tabii, vazgeçilmez ürünlerinden birisi. Alman kimliğinin de bence bir parçası. Gurur duyduğu da bir ürün aslında ekmek. Hatta ben böyle arkadaşlarımdan sık sık duyuyorum, Alman arkadaşlardan. Yurt dışına çıktıklarında en çok özledikleri ürün Almanya'ya dair ekmek oluyor genellikle. Akşamları da mesela bir Abendbrot yiyorlar. Yani onlar bizim gibi işte çok fazla sıcak yemek tüketmiyorlar akşamları. Bir dilim ekmek, onun yanına işte üzerine sürülebilecek bir şeyler, peynir, salam gibi şeyler yiyorlar aslında. Neyse, bu da böyle bir parantez içerisinde bunu da anlatmış olalım. Ama tam da bu yüzden fırınlar önemli bir yere sahip Almanlar açısından. Şimdi fırıncılar protesto etmeye başlamış. Bakın Niedersachsen, Aşağı Saksonya, Schleswig-Holstein, Mecklenburg-Vorpommern, Hamburg, Bremen gibi eyaletlerde fırıncılar ışıklarını kapatıyorlar ve şöyle bir motto çıkarmışlar. Demişler ki bugün ışıkları kapattık, yarın fırını mı kapatacağız? Soru işareti. İçinde bulundukları duruma dikkat çekmek için. Alman Fırıncılar Birliği Başkanı Daniel Schneider demiş ki esnaf ve üreticiler çok zor durumda, ek masraflar ve güvensizlik ortamı çok yüksek, çok fazla. Fırıncıların %70'i üretimde gaz kullanıyor. Bunu değiştirmek teknik olarak hem büyük maliyetlere neden olacak hem de kısa zaman içerisinde yapılması mümkün değil. Ayrıca şeker, yağ, un ve süt gibi ham maddelerde de yüksek fiyat artışı söz konusu. İşçi maliyetleri de artıyor. Ekim ayında asgari ücretin artacak olması, saat ücreti 12 euro olacak. Bunun nedenlerinden biri. Tüm bunlar sonunda fırıncılar ekmek fiyatlarını arttırmak durumunda kalacak ama tüketicilerimiz bu konuda çok hassas olduğu için bu ek masrafları fiyatlara tam olarak yansıtamayacağız. Devlet yardımları gelmezse tüm bu sorunların altından kalkmamız mümkün değil. Diğer yandan demiş ki bu durum sadece bizi değil, oto tamircileri, temizlikçiler, et imalatçıları gibi enerji tüketimi yüksek olan diğer işletmeleri de, branşları da etkileyecek. Pandemi sonrasında zaten zor bir süreçten geçiyoruz. Artık son nefesimizi vermek üzereyiz demiş, Focus dergisinde konuşmuş kendisi. Şimdi başka bir branşa bakalım. Bira fabrikaları. Almanya'da çok tüketiliyor değil mi? Şimdi bira yapmak için arkadaşlar bira üretiminde karbonik asit kullanılıyormuş. Ve şu anda BASF gibi kimya devleri de üretimi düşürdüğü için karbonik asit açığı varmış. Bu sadece birada değil, alkolsüz diğer içeceklerde de kullanılan bir şeymiş, bir maddeymiş. Ve şu anda piyasada Karbonik asit yok. Alman Esnaflar Birliği bununla ilgili de bir açıklama yapmış ve demişler ki bira fabrikaları Alman ekonomisinde yaşanan zincirleme reaksiyonun göründüğü en açık örnek. Üretim durma noktasında, örneğin karbondioksit gübre üretiminde ortaya çıkan atık bir üründür aslında. BASF gibi gübre üreticileri yüksek enerji maliyetleri nedeniyle üretimi kısınca bu durum bizi de etkiledi. İçecek üretimindeki dar boğazı ortadan kaldırmak için gübre üretiminin artması gerek. Kanalı takip edenler bilir. BASF'in varislerinden birisiyle konuşmuştuk. Kendisi bir inisiyatif başlatmış ve BASF gibi büyük şirketlerden devletin daha fazla vergi almasını istiyor. Zengin ve vicdanlı videosunu şuraya ekleyeceğim. İsteyenler oradan da röportajı izleyebilirler. Şimdi gelelim iflas dalgasına. Federal İstatistik Dairesi 12 Eylül'de yaptığı açıklamada diyor ki bu senenin birinci yarısında Almanya'da 7113 şirket iflas etti. Bunun ekonomiye verdiği zarar 8.2 milyar euroya tekabül ediyor. Şimdi bir örnek verelim. Mesela işte hepinizin belki de alışverişe gittiğinde aldığı tuvalet kağıtları. Tuvalet kağıdı üreticisi Haklı. Haklı iflas ettiğini duyurdu. Bakın şimdi 220 kişi çalışıyormuş Haklı'nın fabrikalarında ve yayınladıkları bir basın bildirisinde diyorlar ki içinde bulunduğumuz enerji krizi bizim için tarihi bir dönemeç, durum çok vahim. Orta Ölçekli İşletmeler Birliği sözcüsü Nicolas Noy da bu Haklı'nın iflası hakkında demiş ki Haklı'nın iflas haberi durumun ne kadar vahim olduğunu gözler önüne serdi. Onlarca hatta yüzlerce yıldır kendi bölgelerinde üretim yapan ve bulundukları bölgelerde istihdam sağlayan şirketlerin kapanma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu görüyoruz, demiş Nicolas Noy. İkinci bir örneğe bakalım. Şimdi gidiyorsunuz mağazalardan ayakkabı alıyorsunuz. Gittiğinizde böyle mağazalarda gördüğünüz en önemli şirketlerden birisi hangisi mağazalardan? Görtz. Görtz ayakkabı mağazaları da iflas etmiş arkadaşlar. Toplam 1800 çalışanı var bu şirketin ve diyorlar ki biz satış yapamıyoruz. Bu nedenle iflasa gitmek zorundalar. Bu iflas dalgasının da süreceğini görüyoruz. Çünkü bakın Halle Ekonomi Araştırma bir öngörüde bulunmuş. Sonbaharda iflas rakamları artacak. Üretim maliyetlerinin artması, Avrupa Merkez Bankası'nın faizleri arttırması kredi miktarlarını da arttıracak. Yani işletmeler o yüzden kredilerini de geri ödeyemeyecek duruma gelecekler. Ve asgari ücretin Ekim ayından itibaren saat başı 12 euroya çekilmesi işletmeleri ek maliyetlere götürecek ve sonbaharda daha büyük bir iflas dalgasıyla karşı karşıya kalacağız demişler. Şimdi bu konuda hükümet hiçbir şey yapmadı mı? Bunu görmedi mi? Tabii ki gördü. İşte Almanya'da biliyorsunuz 3. bir kurtarma paketi hayata geçirildi. Toplam 65 milyar euroluk bir paketten bahsediyoruz. Bununla ilgili geçen hafta bir video yayınlamıştım. Ancak uzmanlar ve işletmeler diyor ki Yeterli değil. Bakın, Alman Sanayiciler Birliği Başkanı Siegfried Russwurm demiş ki 3. paket işletmeler açısından hiçbir fayda sağlamıyor. Fırıncılar Derneği Başkanı demiş ki küçük ve orta çaptaki işletmelere yardım sözü verildi ama somut bir şey yapılmadı. Orta Ölçekli İşletmeler Birliği demiş ki 3. yardım paketi yeterli değil. İşletmeler için önemli olan vergi indirimleri ve bunlar da getirilmedi. Şimdi bu hafta biliyorsunuz Başbakan Olaf Scholz, Ekonomi Bakanı Robert Habeck ki Başbakan Sosyal Demokrat, Ekonomi Bakanımız da Yeşiller'den, işverenlerle bir araya geldiler. İşte Başbakan dedi ki biz işverenler için yeni bir paket hayata geçireceğiz. Ekonomi Bakanı Habeck dedi ki biz esnafı da, küçük esnafı da düşüneceğiz. Onlar için bazı şeyler hayata geçireceğiz. Diğer yandan tüm bu bütçeleri verecek olan kim? Maliye Bakanı Christian Lindner. Kendisi Hür Demokrat Partili ve hep şey diyor, yani hani borç freninden ayağımızı kaldırmayacağız. Frene basacağız. Yani çünkü geçtiğimiz senelerde böyle bir şey vardı Almanya'da. Ve o yüzden diyor ki ben bu harcamaların dışına çıkmayacağım bundan sonra. O yüzden göreceğiz. Şimdi bu Alman ekonomisini gerçekten zor bir duruma soktu. Eğer dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi Almanya bu konuda hükümet tarafından adımlar atılmaz ve buna dair adımlar atılmazsa zor bir sürece girecek gibi görünüyor. Hatta işte koalisyonda acaba yeni çatırdamalar söz konusu olabilir mi gibi de bazı spekülasyonlar var. Gördüğümüz kadarıyla şu anda 3 partide kendi seçmenlerine yönelik adımlar atmaya çalışıyorlar. Ne olacağını göreceğiz ama benden bu haftalık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.